Savunma Sanayi Başkanlığı öncülüğünde yerli video konferans ürünleri geliştirildi. Kovid-19 sürecinde en büyük ihtiyaçlardan biri haline gelen video konferans ürünleri için Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi harekete geçti. Kümelenme, içinde bulunduğumuz dönemde uzaktan çalışmanın getirdiği güvenlik açıklarına karşı üye firmalarının ürettiği güvenli yerli video konferans ürünlerinin kullanımını arttırmayı hedefliyor. Birçok kurum tarafından kullanılmaya başlayan ürünler, görüntülü toplantıların yanı sıra uzaktan eğitim sürecinde de ihtiyaçları karşılayacak. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir de konuyla ilgili yaptığı açıklamada her alanda yerlileştirme çalışmalarımız sürüyor. Yerli video konferans ürünleri geliştiren Siber Güvenlik Kümelenmesi üyesi Karel, Gais, MySiber, Bites, YD Yazılım, 12M, Liberetta, IC Terra, Netsi ve Havelsan firmalarını tebrik ediyorum. Geliştirmeye ve üretmeye devam şeklinde konuştu.